Mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor. Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık. Yine de müthiş bir enerjinin bitirebilecek mi? Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Daha ileriye gönderdi. Karşı atak şansı. Pedri. Mükemmel bir kurtarış. Top füze gibi geldi, füze. Milan ilk köşe vuruşunu kullanacak. Sol kanada oynadı. Geri ortaya yolladı. Robertson. Güzel mücadele etti. Messi. Sıra dışı bir müdahale.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Kullanacakları ikinci korner bu. Kötü bir orta. Evet. Fırsat boşa gidiyor. Top dışarıda. Bir taç daha. Golsüz eşitlik devam ediyor. Tehlikeli anlar. Şut deniyor. Gol! Milan'ın golü. Bekliyorduk, istiyorduk. Bu maçı imzasını atması olmazdı. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Şut çekiyor. Gol geldi. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Milan kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
İşler epey kolaylaştı.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Messi.
Nelson Semedo. Messi. Messi! Fevkalade bir gol. İnanılmaz bir performans. Çok klas bir bitiriş. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Milan büyük bir üstünlük kurdu.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Ve ileri oynadı. Tempo yükseltebilirler. Messi! Neredeyse 4 oluyordu.
Milan kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Olmadı. Topu kaptırıyor. Foden ilerlemenin yolunu buldu.
There will be 3 minutes added time.
Foden! Uzaklaştırmayı başardı.